4 ay önce nikah masasına oturan Şeyma Subaşı ve Muhammed Alsolossi boşanma kararı aldı ancak anlaşmalı davanın kanunlar gereği çekişmeliye döndüğü iddiası magazin gündemine bomba gibi düştü. Boşanma kararlarıyla ilgili sessiz kalan ünlü çift çekişmeli boşanma davasına yayın yasağı getirtti. Sözcü'de yer alan habere göre anlaşmalı boşanmak isteyen çift henüz 4 aylık evli olmaları nedeniyle yasalarda belirlenen eşlerin resmi nikah tarihinden itibaren bir yılın dolması gerekmektedir hükmü gereğince çekişmeli boşanma davası açtı. Bunun üzerine Şeyma Subaşı avukatı Altın Mimiri Muhammed Alsolossi avukatı Emek Emre Alacır'la geçen cuma günü Beykoz Adliyesi Mahkemesi'nde boşanma ve mal paylaşımı davası açtı. Haklarında çıkan boşanma haberlerine sessiz kalan ikili dava için de yayın yasağı aldırdı. Mahkeme davanın tenzip zaptında tarafların istediği yayın yasağını da kabul etti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.